Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pimeme projesini inceleyeceğiz. Dostlarım, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Videoda söylediklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen kendi düşüncelerim ve kendi görüşlerimden ibarettir. Dostlarım, bildiğiniz üzere son zamanlarda Pi Network'te durumlar gitgide ciddileşiyor ve bunun ardından da ben bir proje keşfettim arkadaşlar. Tamamen kendi incelemelerim üzerine bir projeyi keşfettim ve sizlere bu projeyi paylaşmak istiyorum. Paylaşmamdaki en büyük sebep proje hem Simpsonlarla alakalı arkadaşlar, hem de gerçekten şu anda meme projeler popüler olmaya başladı. Bildiğiniz üzere Donald Trump kendi tokenini çıkarmıştı dostlarım. Kendi tokeninden sonra bir meme projelerde bir hype oldu ve ben de arkadaşlar Pimeme projesini keşfettim. Sizlere bugün Pimeme projesinden bahsedeceğim. Neden almalıyız? Nasıl ilerleyecekler? Kaç x vesaire kazanırız? Bunları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Pimeme, Simpson temalı bir tasarıma ve canlı bir meme tutkunları topluluğuna sahip eğlenceli ve yenilikçi bir meme coin'dir arkadaşlar. Burada yazılmış. Şimdi dostlarım, videoyu sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü projenin ben gerçekten çok yüksek seviyelere ulaşabileceğini, hatta ve hatta bu popülerlikle Binance gibi borsalarda bile listelenme yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunları sizlere bildirmek isterim. Şu anda projemiz ön satış aşamasında, şurada gösteriyor arkadaşlar projenin kaç gün kaldığını vesaire. Burada da arkadaşlar hakkında bölümü var. Bu bölümleri sizler okuyabilirsiniz. Ben sayfayı Türkçe diline çevirdiğim için bazı yazım hataları olabilir arkadaşlar ama bu bölümleri okuyarak da sizler feyz alabilirsiniz diyeyim. Simpsonlardaki P'den bahsetmiş arkadaşlar. Buradaki Simpsonlarla alakalı bir proje olduğunu sizlere söylemek isterim. Belki de arkadaşlar bu proje Pi Network'ün kendi projelerinden bir tanesi olabilir. Bildiğiniz üzere Pi Network bir proje listelendi. Fakat bizim projemiz değil diye arkadaşlar tepki göstermişlerdi. Ancak tamamen onların projesi olduğu kanıtlandı dostlarım. Bu projede belki de Pi Network ekibinin olabilir arkadaşlar. Bu yüzden yüksek potansiyelli olduğunu düşünüyorum. Burada da meme coin'lere arkadaşlar bir göndermeler var. Çünkü meme coin'ler bu ara çok popüler oldu. Donald Trump'ın coin çıkarmasıyla birlikte Pimeme projesi de arkadaşlar bunun eşliğinde ilerleyecektir. Ben öyle tahmin ediyorum. Burada da arkadaşlar token ekonomisinden bahsediyor. Buradaki bölümlere de token arzına kadar bakabilirsiniz. Hatta ve hatta arkadaşlar token arzındaki 14 sayısı Pi gününü bizlere ifade edebilir. Hatta ve hatta ben şöyle düşünüyorum. Belki de bu coin arkadaşlar Mart'ın 14'ünde bile sürpriz bir şekilde listeleme yapabilir. Bu yüzden benim görüşümce arkadaşlar, eğer ki alım yapacaksanız geç kalmamak önemli arkadaşlar. Burada da bakın aşamalardan bahsediyorlar. Ön satış başlamış.
Ön satış arkadaşlar kademeli bir şekilde artacak. Zaten şimdi sizlere göstereceğim. Aşağı kısımlarda da Telegram ve Twitter adresleri bırakılmış arkadaşlar. Burada da hemen katılım bölümü bulunuyor. Şimdi arkadaşlar bu projeden nasıl satın alacağız? Bu ana sayfaya geldiğimiz zaman ön satışta katkıda bulunun bölümü var. Sayfamızı ilk olarak İngilizce diline bir çevirelim. Sizlere İngilizce çıkacak arkadaşlar. Bu şekilde pre-sale'e katılım bölümü çıkacak. Buraya tıkladığımız zaman arkadaşlar bizi otomatik bir şekilde ana sayfaya yönlendirecek. Fakat ben de şöyle bir şey yaptım. Açıklamalar kısmına kendi referansımı bırakacağım arkadaşlar. Benim referansımla kayıt olursanız, ben bu projeye inandığım için lütfen benim referansımla kayıt olun. Benim referansımla kayıt olan kullanıcılar arkadaşlar hem avantajlı bonuslardan faydalanacaklar, hem de arkadaşlar siz alım yaptıkça ben de faydalanacağım. Zaten ben 500 dolarlık bir alım yaptım. Video içerisinde zaten alımımı sizlere göstereceğim. Ben bu projeye başlangıç etabında 500 dolar yatırdım. Şu anda arkadaşlar fiyat artacak, bunu unutmayın. Fiyat artmadan önce 500 dolarlık alım yaptım. Ben projenin gidişatına göre sizlere videolar çekeceğim. Videolar çektikte arkadaşlar diyeceğim ki proje şöyle ilerliyor, böyle ilerliyor vesaire diye videolarla arkadaşlar sizleri bilgilendireceğim. Ve alım yaptığım sürece sizlere video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi ön satış kısmına geçelim. Dostlar, ön satış kısmına tıkladığımız zaman bizleri login kısmını karşılıyor. Login'den sonra şu aşağıda bulunuyor arkadaşlar. Sign up bölümüne geliyoruz. Ben daha önce kayıt yaptığım için username'inizi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Username'inize kendi adınızı yazabilirsiniz. Sonra bir e-posta adresi yazın unutmayacağınız bir şekilde. Şifrelerinizi aynı şekilde tekrar edin arkadaşlar. En sonunda referans kodu kısmına zaten benim referansımla kayıt olacaksanız açıklama kısmında bulunacak. Ancak arkadaşlar buraya boş bırakırsanız dahi kayıt olabiliyorsunuz. Create account dediğiniz zaman kayıt işleminiz tamamlanıyor. Ondan sonra arkadaşlar login bölümüne geldikten sonra tekrardan username'inizle birlikte, bakın e-posta adresiniz değil, yazdığınız username ile birlikte arkadaşlar yazıyorsunuz. Ondan sonra pasaportunuzu yazdıktan sonra giriş işleminiz başarılı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ben bir hesabımı girişimi sağladım. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz üzere benim elimdeki token sayısı bu şekilde. Zaten meme projesi olduğu için arkadaşlar sıfırlı bir token. Bu yüzden dostlarım bu şekilde ben kazancımı sağlıyorum. Burada da arkadaşlar sizleri davet ettiğim sürece %10'luk bir bonus kazanacağım. Sizler de dostlarım bu bonustan faydalanabilirsiniz. O yüzden benim linkimle lütfen kayıt olmayı unutmayın. Şimdi dostlar bu benim ana sayfam. Burada staking bölümü de var arkadaşlar. Referans bölümü de var vesaire. Buradan görebiliyorsunuz. Şimdi ilk olarak nasıl satın alınır bunu göstereceğim. Buy Crypto diyorum arkadaşlar. Dashboard'un ikinci kısmında Buy Crypto yazıyor. Buradan arkadaşlar ben genel bazda sizlere tavsiyemdir. TRC20 ağını kullanmanız en mantıklısı olacaktır. Tabi diğer ağlar da bulunuyor. BEP20 bulunuyor, ERC, Sol, işte BNB ve Ethereum ağları üzerinden arkadaşlar alımlarınızı yapabiliyorsunuz. Elinizde Sol token varsa Sol ile alım yapabilirsiniz. İşte BNB varsa BNB ile, Ethereum varsa arkadaşlar Ethereum ağıyla. Şimdi ben USDT TRC20 üzerinden alım yapmıştım daha önce. O yüzden sizlere tekrardan USDT TRC20 ile alım yapacağım arkadaşlar. Yani alımı göstereceğim. Ben buraya arkadaşlar daha önce 500 dolarlık aldığım için 500 yazdım.
Ve buy bölümüne tıkladım arkadaşlar. Diyelim ki sizler şu an alım yapmayacağım ama göstereceğim. Alım yapacaksınız. 500 dolarlık bir alım düşünüyorsunuz arkadaşlar. 500 aldıktan sonra karşılığında bu kadar coin alacağım. Buy dedim arkadaşlar, yani satın al dedim. Ondan sonra arkadaşlar beni böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Bakın işleminiz onaylandı diyor arkadaşlar. Yani alım işleminiz geçti diyor. Sonra arkadaşlar burada yapmam gereken şey buradaki adres bölümünde, bakın burada bir adres bölümünde bir kod çıktı. Yani bu kodu kopyalıyorum arkadaşlar ve yollayacağım kripto borsasına geçiş sağlıyorum. Bu Binance olabilir, işte Bitget olabilir, artık Paribu olabilir. Hangi borsayı kullanıyorsunuz oraya geçiş sağlıyoruz. Sonra arkadaşlar çekim bölümünden USDT TRC20'ını çekerek 501 dolar gönderin arkadaşlar. Çünkü 1 dolarlık bir çekim yapacaktır. Borsa sizden 1 dolarlık bir komisyon alacaktır. Ondan sonra arkadaşlar 500 dolarınız otomatik bir şekilde buraya geçecek. Sonra 500 dolarınız geçtikten sonra arkadaşlar tekrardan dashboard bölümüne gelip arkadaşlar zaten burada göreceksiniz ki PMM'niz, PMM'iniz arkadaşlar, PMM tokenlere sahip olmuş olacaksınız. Şimdilik bu şekilde ana sayfalarda gözükecek. Şu anda bir adet PMM'in arkadaşlar 0.0314'ten satışta şu anda arkadaşlar. Tabi bu haftalar geçtikçe artacak arkadaşlar. Stake bölümüne baktıktan sonra arkadaşlar burada stake işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yani alım yaptığınız ve ön satışın bitmesini bekleyene kadar arkadaşlar stake bonuslardan faydalanabilirsiniz. Buraya stake işlemlerinizi gireceksiniz. Arkadaşlar burada seçim kısmından %25, %50 ya da elinizde bulunan %100 tokenleri stake yapabilirsiniz. Dostlar burada günler de var. Mesela %25 için %10, yani 10 gün yaparsam arkadaşlar bana %4.5 fazladan kazandırıyor. Bunu stakelediğim zaman arkadaşlar elimde bulunan belli başlı tokenleri benim arkadaşlar, yani elimde bulunan %25'i alacak ve 10 gün sonra bana %4.5 kazanç sağlayacak. Bu mantıklı bir şey çünkü ön satış bitene kadar bunu yapmak en mantıklısı olacaktır arkadaşlar. Dostlarım bu şekilde ben 500 dolarlık alım yaptım. Sizler de isterseniz PiMeme projesinden alımlarınızı yapabilirsiniz. Şu anda arkadaşlar proje benim gördüğüm kadarıyla Simpsonlarla birlikte güzel bir şekilde ilerleme sağlıyor. Dediğim gibi ben videolar çekmeye devam edeceğim. Siz de projeye sahip çıkacaksanız arkadaşlar açıklama kısmına web sitelerini, Telegram adreslerini, X hesaplarını vesaire hepsini bırakacağım. Sizleri de arkadaşlar bu şekilde tanıtmış oldum. Şu anda bildiğiniz üzere meme projeleri tekrardan söylüyorum çok popüler ve PiMeme projesi de arkadaşlar bence Pi Network gibi çok büyük yerlere gelebileceğine inanıyorum. Şu anda arkadaşlar projemiz ön satışta, gördüğünüz gibi buradan da alımları tekrardan yapabilirsiniz. Şimdiden farklı bir videoda görüşmek üzere. Benim görüşümce Pi Network'ten daha büyük hype yakalayacak ve belki de arkadaşlar bu projenin arkasında Pi Network'ün ekibi bile olabilir. Şu anda net bir bilgim yok ama bilgiler geldikçe, kendim bilgilendikçe arkadaşlar projeyi ben her gün incelemeye başlayacağım. İnceledikçe arkadaşlar sizlere kendi fikirlerimi gitgide sunmaya çalışacağım. Bu yüzden bu videomuzu burada bitirelim. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz gerçekten çok memnun olurum arkadaşlar. Açıklama kısmında bütün detayları bulacaksınız. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize şimdiden çok iyi bakın dostlarım. Farklı bir videoda görüşürüz.